Dinlemişler ve şöyle yazmışlar. Ben ateistim ama Alparslan Hoca'yı dinledikten sonra din eğer buysa ben bu dine inanırım. Ya da ateist olmak üzereydim, dinden imandan iyice soğudum, nefret etmeye başladım. Tam o sırada bu hocayı dinlemeye başladım. Ondan sonra ateist olmaktan vazgeçtim tarzında. Yani bundan şunu anlıyoruz. Demek ki gençler aslında hocaların mıymıntılığından, korkaklığından, zulme zulüm dememelerinden, fakir fukaranın yanında yer almamalarından, mazlumun yanında yer almamalarından dolayı ateistleşiyor ve deistleşiyorlar. Bunun payı büyüktür. Bu da hocalar için bir vebaldir tabii ki.
Ben bu görüşünüze katılmıyorum. Gerekçesi nedir? Gerekçesi şu. Şimdi yeni nesil donanımlı hoca arıyor. Sadece şer'i ilimlerde tefsir, fıkıh, akaid, kelam bu gibi alanlarda yetişmiş hoca yeterli değil. Fizik, kimya, biyoloji, matematik vesaire bu alanlarda da kendisini yetiştirmiş hoca istiyor artık. Dolayısıyla biz elimizden geleni yapıyoruz. Zaten sohbetlerimiz oluyor, vaazlarımız oluyor. Elimizden gelen her şeyi yapmamıza rağmen yeni nesil bize gelmiyorsa başka bir sebebi var yani. Siz de bunları anlatıyorsunuz. Size niye geliyorlar? Her ne gerekçeyle olursa olsun yeni neslin hükümete karşı bir düşmanlığı var. Bilmiyorum haklılık payları var mıdır yok mudur, ben onu bilmem. Bu siyasetçilerin işi. Fakat yeni nesil sizi görünce, sizin de böyle hükümete karşı olan düşüncelerinizi, fikirlerinizi görünce, ha işte benim aradığım hoca bu. Hoca olacaksa böyle hoca olunur deyip bu hususta sizin peşinizden geliyorlarsa geliyorlar ve bu da onların ihtiyaçlarını karşıladığınız içindir. Yoksa sizin dininizi sevdikleri için değil. Yoksa sizi sevdikleri için değil. Durum bundan ibaret.